Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak
Saadet Partisi bugün ciddi manada savrulmayla karşı karşıya kalmış. Milli Görüş tabanından çok ciddi manada bir tepki var şu anda Saadet Partisi'nin yönetiminde almış olduğu bu kararlara.
Elbette söylemlerimizde bugünkü şartları dikkate alarak bir takım değişiklikler oldu.
Yaklaşık 5 yıldır Saadet Partisi'nin yürütmüş olduğu politikalardan olan rahatsızlıklarımız Türkiye'nin birçok yerinde çeşitli vesilelerle dile getirildi. İllerde, ilçelerde, genel merkez düzeyinde, genel idare kurulu düzeyinde dile getirildi. Ancak biz 14 Ekim tarihinde bu illerdeki var olan arkadaşlarımızı, Genel İdare Kurulu, Yüksek Disiplin Kurulu, eski milletvekilleri, il başkanları, milli görüşçü kuruluşlarımızın genel başkan ve yöneticileri düzeyinde 14 Ekim tarihinde Haymana'da tüm arkadaşlarımızı toplayarak bizim Saadet Partisi'nin mevcut politikalarını, gidişatını ve geleceğini görüşmek üzere toplandık ve ondan hemen sonra da zaten bir bildiri yayınlayarak partinin politikalarının yanlış olduğunu ifade etmiş olduk kamuoyu aracılığıyla. Bizim temel itirazımız milli görüşçü olmayan bir kişinin, milli görüş değerlerini benimsemeyen bir kişinin Saadet Partisi'nin adayının olmasına biz itiraz ediyoruz. Yani biz diyoruz ki eğer bir kişi Saadet Partisi adına Cumhurbaşkanı adayı olacaksa Milli Görüş'ün hassasiyetlerini benimsemesi gerekiyordu. Ancak 6 Mart tarihinde Saadet Partisi'nin de içinde bulunduğu altılı masanın ittifak adayı Kemal Kılıçdaroğlu açıklanınca biz Kemal Kılıçdaroğlu'nun milli görüşün değerlerini benimsemeyen, hatta buna karşı mücadele eden bir insanın bizim adayımızın olmasının doğru olmadığını ifade ederek tepkimizi gösterdik. Milli Görüş Hareketi 53 yıldır bu ülkede siyaset yapıyor ve 5 tane partisi var Milli Görüş Hareketi'nin. Bunların 4 tanesi kapatıldı. Kapatılan 4 tane partinin de sebepleri farklı olsa da ortak nokta laik söylemlerinin karşıtı ve odak noktası olması bahanesiyle kapatıldı. Ama o gün Saadet Partisi'nin önünde işte Türkiye laiktir, laik kalacak gibi söylemler milli görüşleri rahatsız etmiştir. Ve o gün Saadet Partisi yönetimi ve oradaki arkadaşlarımız hiçbir şekilde milli görüşü temsilen bir sloganın atılmasını ne teşvik ettiler ne de bununla ilgili karşılığında bir önlem aldılar. Zaten hazırlamış oldukları ortak politikalar mutabakatında bile orada milli görüşün hiçbir değeri yoktur. Sadece orada İslam kelimesi bir yerde geçmiştir. O da İslam İşbirliği Teşkilatı'nda. Onun dışında hiçbir şekilde bir İslam kelimesi yoktur protokolde. O açıdan bu problemlerin bundan sonraki dönemde çok daha fazla baş göstereceğini, çünkü asıl bundan sonra bir yetki alacaklar ve bu yetkilerin de milli görüşün hassasiyetlerine uygun olmayacağını biz düşünüyoruz. Uygun kullanılmayacağını biz düşünüyoruz. Kurumsal olarak Saadet Partisi tüzüğüyle beraber Milli Görüş'ün partisidir. Ama bugün Saadet Partisi yönetiminin izlemiş olduğu politika tamamen milli görüş temel esaslarına ve değerlerine, nitekim Erbakan Hoca'nın ortaya koymuş olduğu temel değerlere aykırı bir politika üretmektedir.
Bakın, ortak politikalar metninde Avrupa Birliği'ne tam üyelik var. Ortak politikalar metninde Birleşmiş Milletler'in Kıbrıs'taki çözümün Birleşmiş Milletler'ine havale edilmesi var. Ortak politikalar metninde faizli ekonomik düzen var. Ama Milli Görüş'ün 50 yıldır itiraz ettiği, itiraz etmekle de kalmayıp buna karşı mücadele etmiş olduğu maddelerin hepsine Saadet Partisi imza atmıştır. Yani yazılı olarak, yazılı beyanlarını esas alırsak bugün Saadet Partisi'nin yürütmüş olduğu politikalar Milli Görüş'ün temel değerlerinde tamamen ters. Bugün Saadet Partisi'nin Milli Görüş'ü değerlerini temsil etmediğini açıkça ifade edebiliriz. Milli Görüş Hareketi sadece bir Saadet Partisi'nden oluşmamaktadır. Milli Görüş Hareketi 27 tane kuruluştan oluşmaktadır ve Saadet Partisi bunlardan bir tanesi sadece. Bu Saadet Partisi'nin tabanının da %90'ı onlar gibi düşünmüyor zaten. Saadet Partisi bugün ciddi manada savrulmayla karşı karşıya kalmış. Temel Bey'in Saadet Partisi'nin kurumsal kimliğini temsil ediyorum demesi doğrudur. Ama Milli Görüş'ü temsil ediyorum demesi doğru değildir. Çünkü Milli Görüş da 27 tane farklı kurumdan oluşmaktadır. 6 Mart'tan sonra yapmış oldukları Milko toplantılarında 27 kuruluştan sadece 6 tanesi katıldı. Nasıl Temel Bey temsil edecek Milli Görüş'ü sadece 6 tane kuruluşla? O açıdan Milli Görüş tabanından çok ciddi manada bir tepki var şu anda Saadet Partisi'nin yönetiminde almış olduğu bu kararlara.